Neredeyim lan ben? Ya hayır ya, kafese atılmışım ya. Ha ha ha. Dur dur bekle, ben kurtarırım seni. Dur ben kurtarırım ben. Ama beni öldürmeyeceksin çıkarırken, tamam mı? Tamam tamam, kırdım. Daha hani öldürmeyecektin? Kemiksiz kakadır yen. Ne tamam öldüreyim. Lan öldürme dedik, öldürme dedik çıkarırken. Lan bir siktir git. Allah Allah. Ne? Kurtuldum tamam tamam da burada portakal ne arıyor? He portakalım. Ha portakalım ne olmuş? Lan bu portakal canlı. Ha canlıyım, ne olmuş? Oğlum bir git lan, hava atma. Git. Hava atıyor bir de. Kolunu giydim lan. Kolunu giydim. Yeminle diyorum kolunu giydim. O zaman bir daha giyelim. <laughs> Ya abi niye giydirdin? Niye giydin onu ya? O benim ayağımdı. Çüküm. Ne? Ayağın elinin yerinde, elinde ayağının yerinde mi gerçekten? Ha. <laughs> Tamam. Ha, ben sana karne gününde siktirname vermiştim. Sen o çocuksun değil mi? Melonsun. Ha benim. Başka kim olacağım? Abuzittin kıllı bacak mı? Ne alakalı oğlum? Geri zekalı mısın anasını satayım? Anamı gerçekten satacak mısın? Evet. Hayır bunu yapma. Şimdi seni satacağız. Ya bunu yapma. Neden bunu yapıyorsun? Mememe yazık olur. Lan meme ne alaka? Evet benim memem var, görmüyor musun? Ve bir ayağım yok. O yüzden bunu yapma. Cahil. Evet seni satacağız. Bunu yapma demek zorunda değilsin. Hayır. Ha kuzum. Anne kafası ne kadar? Anne kafası mı? Ha anne kafası. Yok ana kafası bu. Kaç TL? 5, ay 2, ay 1. Hı. Ben çok ucuza satarım. Bir tane alabilir miyim? Al tabi. Hatta hepsini alabilirim. Al. Alayım. Tamam alayım. Bekle o zaman. Poşet ister misin ablam? Yok gerek yok. Bak ben taşırım bak. Bak. Bak ağırlık gibidir bunlar, ağırlık. Ağırlık. Neyse ben gideyim o zaman.
Anne kafalarımı aldığıma göre gideyim. Aa, gideceğim diye öldüm anasını satayım. Şu anne kafalarını da bir get. Allah Allah, öl. Arkadaşlar bekleyin. Tuvalete git. Ha ha ha, mal kadın. Ha ha. Kanka.
Ne var kanka?
Senin sesin niye böyle oldu?
Bize de sesimi böyle yaptı.
Hangi cadı?
Mor kıyafetli, siyah şapkalı, siyah kedili, mavi gözlü Minecraft cadısı yaptı.
Lan sen Minecraft cadısını nereden biliyorsun?
Ha, Minecraft oynuyorum da o yüzden. Bilgisayarıma yükledim.
Oh my god. Lan.
Lan geri zekalı. <laughs> O benim üvey kankamdı zaten. <laughs> Ağla zarla velet melon.
Ben bir doktorum. İyileştirebilirim.
Hadi gel iyileştir bakalım götüm, iyileştir. Götüm.
Tamam. Şimdi bir iğne alacağım ben. O iğne de bu iğne. Bakın. Arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyor.
Bak iyileşiyor. İyileşiyor. İyileşti.
Ne? İyileşti mi?
Oh my god.
Benim kolumu da iyileştirsin, al.
Yeah. Sağ ol abi, sağ ol ya. Sağ ol, yemin ediyorum sağ ol.
<laughs> Neyse ben bir uyumak istiyorum ya. Ben bir uyuyayım bari. Piş. Piş. Lan ben neredeyim? Da da na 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 da na na da na na. Abi beni indirsene abi. Lan sen ölü değil miydin? Değilim, uyuduk, bir başımıza bela olduk ya. Çıkar abi beni, çıkar. Gitmek istiyorum. Ya bir şunu çekek. Çekek mi kanka? Çekek çekek. Lan sizin tabutunuzu da, sizin müziğinizi de, kardeşini de. Yeter ya. Allah Allah. Ahaha.